Evet, Noa AVM'deki bütün
Annesi gibi bir indirim manyağı olarak buraya onu seçti.
evet, indirimi gördüğü anda geldi, cama yapıştı.
Vitrini seçti.
Noa hadi gel devam edelim.
Noah, come on, let's go.
Hadi let's go.
Oh, wow.
Wow, wow, wow. Hadi gel.
Come on, let's go.
Gidiyoruz. Ayaklar leş. Buraya gireceğim mi? Yok, buraya girmedik.
This is danger zone.
Allah, evet. <laughs> This is danger zone. Neyse ki tehlikenin farkına vardık. Çıktık. Sen arabayı alsana. Oo. Bavullara bayılıyoruz. Na bavullara bayılıyor.
No, bavul görünce tatile gideceğini biliyor.
Evet.
Ve aldı bavulu gidiyor.
Aldı gidiyor bavulu. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz kızım? Ha? <laughs> Gidiyor. Nereye gidiyoruz Noa? Ha? O kadar mı? Kısa bir seyahat oldu bu. <laughs> Ha, pardon. Diğer bavulu taşıyacak şimdi. Heh. Onu mu götürüyorsun? Altında kalma. Dikkat et. <laughs> Karşıdan karşıya seyahat. Onu da koy. Tamam. Evet. O sana çok büyük. Gel bunu al. Öbürünü al. That's too big. Heh, farkına vardık.
Ve handle bir de tutmaya çalışıyor.
İkinci sıradan tuttuk.
Okay, come bring it.
Tamam. Onu çıkaramadım. Bunu alayım diyor önden. Aferin. Akıllı kızım benim. Akıllı kız. Evet. <laughs> Nereye? Nereye? Ama çok uzağa götürdük. Ha, nereye gidiyorsun? Dön. Evet. Gel bir dünya turu yapmış olalım şöyle. Anneye gitti. Hadi. Hadi. Anne nerede? Nerede? Nerede anne? Evet. Bunu da buraya bıraktık. Almayacağım mı onu? Al onu oradan. Geri götür. Dikkat. Pardon. Al onu geri götür bakalım.
Geri geri geri. Nereden almıştık oraya götür. <laughs> Gel. Kızım. Bıraktın mı? Evet, bunu burada bıraktık. Baba sen götür. Nereye gidiyoruz? Hop bak gidiyor bavul. Bavul kendi kendine gidiyor. Koş yakala. Yakala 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 yakala. Hop aferin. Götür şimdi. Yerine götür koy. Yok onu buraya koyacağım.
Guys, finish now.
Hadi finish. Yeter. Hop. Hayır ama ben bunları ama ben seyahate gidiyorum ben.
Merhaba.
Bırakın beni.
Olmaz. Nereye götürdün yere?
<laughs>
Olmaz. Olmaz.
Çekilin yolumdan.
Olmaz mı? Ay, ayakkabıların nerede senin? Hı? Öpeyim mi seni bir kere? Seni bir kere öpeyim mi?
Annemler aldılar ayakkabılarımı, vermiyorlar.
Öpebilir miyim seni bir kere? He?
<laughs> Ama bavullarımı aldılar. Anne. <laughs> Tamam ben de bunları alırım diyor, öbürüne bakıyor bak.
Sen bunları götürürsen ben müşterilerime satacağım.
Evet. Onlar şimdi burada kalsın, biz evdekileri alalım Noa.
Ne satacağım? Sen bunları götürdün. Anne baba götürdü.
Hadi gidiyoruz. Hadi gel.
Hadi let's go.
Hadi bay bay diyelim.
Ben sana hediye vereyim.
Ay ay ağla, ay kıyamam sana. Ağlama tamam tamam. Evde var aynısından.
Ben sana hediye vereyim, olmaz mı?
Tamam tamam. Ay tamam peki al hadi oyna biraz. Bayağı gözünden yaş geliyor. Hayatım tamam aşkım gel. Tamam hadi. Tamam alma ablası. Tamam almıyor almıyor. Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Tamam.
Yavaş.
Tamam buraya koyacağım abla zaten. Fazla bir şey istemiyorum. <laughs> Oradan oraya.
Bak en sağlıklı şeyi alıyorsun.
Evet şu an listeyin. Onu boğazına dök. Sabaha kadar ağlarsın. <laughs> Noa hadi gidiyoruz.
Anne.